Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdü senalar olsun Mevla Teala Hazretlerine. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a salatu selam ederiz aziz latif pak ruhaniyetlerine. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın muhabbetinin Allah-u Teala Hazretleri nazarınca mühim olduğunu ve bu mühimmiyetin, önemin olabilmesi için tüm vesilelere, ilme, mesleğe, muhabbete yapışmaya çalışıyoruz. Vesilemiz Celcelüdü hakkında biraz muhabbet etmiştik. Onu tamam etmek aslında bir ders kitabı niteliğinde muazzam bir eser olduğu için mümkün mü ki kısa muhabbetlerle anlaşılabilsin ki Celcelutiye derslerinde Celcelutiye eğitimleri olur ama bu bahsetmiştik. Sadece hani dokunmayla, zikiriyle, telkiniyle olanı harici bir de halvetlerde çıkanları var. Şam'da meşhurdur bu. Hala daha Suriye'de bu meşhurdur. Erenler birbirini bilip durur. Selam olsun onlarına, onlara biz de selam ederiz. Dualarını isteriz. O gibi kimselere selam ederiz. Sadece varlıklarını biliyoruz ve usullerini biliyoruz. Bu ledünden yana bir ders kitabı olduğu için biraz aşktan yana biz kaza namazlarımızı bitirelim, teheccüdlerimize riayet edelim. Günde tevhidlerimize sıkı sıkı tutunalım, salavatımızı edelim, zikrimizi edelim. Mevla Teala Hazretleri elbette iyi dostlarıyla bizi karşılaştırırsa olur. O zaman yol yürürsen olur. Yani Celcelutiye biraz nefis muhasebesi olmadan, terbiyesi olmadan şu anda başvurulabilecek bir şey değil. Fakat o hale gelebilenler, gelmiş olanlar veya içinde muhabbet olmuş olanlar için iyi bir şey. Çünkü değil diyoruz, biraz ilim istiyor Celcelutiye, biraz nefis terbiyesi istiyor Celcelutiye ilerlemesi. Çünkü cifirden yana, ebcetten yana bir, bir birle algoritmayla bakıldığında birçok daha bugüne dair hani gaybani görülebilecek haberlerin bile olduğu ki gayipten haber hükmünce değil, levhe geliyor, levhten görülüyor, bildirildiği için o da gayb olmuyor aslında. Ha, gayb ilmi midir? Hükmen gayb ilmidir. Fakat Allah-u Teala Hazretleri kuluna malum edince o gayb olmuyor. Gayipten mıdır? Hani hava durumu gibi düşünün. Yani ilmen bilinmiş olabiliyor bir şey. İlmen mümküniyeti levhe düştükten sonra, yani Ümmül Kitabı tabi daha evvel Ümmül Kitap'ta oluyor. Sonra levhe düşüyor. Ondan sonra oradan temin edilebiliyor. Cibril ile, yani rehber ile, yoldaş ile, muavin ile, ne dersen, şoför de, muavin de, hani anlayabilmek için bunları söyleyebiliyoruz. Bu aracımız Kur'an-ı Kerim olabilir, ee, kalem olabilir, sure olabilir, Fetih suresi olur, Rahman suresi olur, İnsan olabilir ki insan aynası gerekli aziz.
Ama Hazreti Veys'ten bak. Zannediyor ki falanın mürşidi yoktu, şeyhi yoktu. Azizim, olmaz olur mu ya? Gözünü sevdiklerim ya. Yani bir hakikat bildiricisi olmadan, yani birinden bir şey duymadan, birinin dizinin dibine oturmadan, yani bir kere de görmüş olabilir, başka bir şey de olmuş olabilir. Sen zannediyor musun ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Karen Üveys'in kokusu geliyor diyor. Hu Celle Celaluhu. Böyle bir insan boş olur mu ya? Evet, köyündekiler onu taşlardı, meczup diye taş atarlardı. Peygamber Efendimiz hırkasını yolladı. Kimle? En sevdiği sahabeleriyle. Radıyallahu anhum aleyhissalatü vesselam. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam'ın bu kadar önem verdiği bir kimse halk katında işte saçı başı dağınık gibi görülebiliyor orada. Hani bu saç baş dağınıklığı veya pejmurdeliği, perişanlığı uygun görüyoruz gibisinden değil de yani bu halde olan bir kimse bile Hakka ram olası olabiliyor. Peygamber hırka yolluyor. Kendi giydiği hırkasını şu makamın yüceliğine Hazreti Ali Efendimiz'e sarılarak şehit oluyor hatta bilirsiniz. Hayatı baştan aşağı aşk kokuyor. Veysel Karani Hazretleri bu yüzden aşıkların piri bilinir. Hani birçok aşıkların piri dediğimiz aşıklığın melametten yana neşesiyle ve hor görülmesiyle. Çünkü çobanlık yapıyor bir dinara, bir akçeye. Yani hayvan güdenler bilir. Yüz hayvanın bile gütmesi meseledir. Bin deveyi güdüyor. Yani bin deve güdüyor dediğimiz köyde çobanlar olurdu eskiden. O kültte de bunun olduğunu görüyoruz. Köy çobanlığı yapıyor. Köylünün develerine bakıyor. Civarın develerini güdüyor. Olmaz paraya yani. Hani bugün asgari ücretten hesap edelim. Asgari ücretin onda birine verilse kim o işi yapar? Ama bu yapıyor. Umrunda değil o. Çünkü umrunda değil. E demek ki onun kaygısı yoktu. Öyle değil azizler. Olmaz olur mu? Onun dünyalık gideri olmaz olur mu? Bu aşk bambaşka bir şey. Başını alıyor. Çocuklar da aşlar da Veysel Karani Hazretlerine. Denir ki Elif okumaz ümmiydi. Öyle denir. Çünkü her ehlullah Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendini ümmilikle sıfatlandırdığı için, yani okuma yazma bilmeyen Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin Muhammedin innebi ümmi ve ala ümmi diyoruz ya. Oradaki ümmilikte her veli kendini ümmi der. Hani veli dediğimiz her ehlullah kendini ümmi olarak, okuma yazma bilmeyen olarak nitelendirir. Bunu aslında şöyle nitelendirir, edeben bilse bile. Hani Gazali bile kendini öyle diyor.
Şey algısıyla değil, onu da izah ediyor. Yani Allah-u Teala Hazretleri'nin Resulü'nün okuyup bildiklerinin yanında benim okuyup bildiğim bir şey yok gibisinden. Yunus Emre Hazretleri aşktan elif okumadıktan sonra okudum bildim deme diyor. Aşktan elif okumak var. Normal elif B'ye değil. Aşk kitabını bitirmeden kendini okuma yazma nit- nitelendirmesiyle nitelendirmeyen erenler de var mesela. Yokluk, tevazu, mütevazi, alçak gönüllülük, kanaat. Bunların hayatında zannediyor musun ki Veysel Zerani Hazretleri o aşka sahipken hiç hadisten, kitaptan, Kur'an-ı Kerim'den nasibi hiç yoktu. Yunus Emre Hazretleri zannediyor musun ki elif bilmezdi? Etmen aziz. Mesela açık ruhsatiye de denir. Okuma tahsili yoktu. İşte köyden dışlandı, bir ara hapis yattı. Şöyleydi, böyleydi. Eğlenmen aziz. He, tabiri caizse argoda salağa yatmak denir ya. Bu hoşlarına gidiyor biraz. Zor mudur? Zordur aziz. Nefsin kınanması, halk tarafından kınanmasından herkes lezzet alamaz. Yani çıkmaza girer. Ki bu lezzet de taklidi bile tehlikelidir. Çünkü aşk olmadığı zaman bunu şey yaptığı zaman adam hani bunalıma girer yani. Niye insanlar böyle diyor, niye böyleyken böyle iki diye. Aşıklık, aşıklık bunlara aşası. Namazlarımız, miraçlarımız makbul olursa olsun Allah-u Teala Hazretleri'nin istediği iman el yakine ye erebilip miraca vesile olabilecek hallerin miraçtan dönebilecek ki Muhammed Mustafa Aleyhisselam bu ateşi atlayabildi. Bu ateş dediğimiz Mevla Teala Hazretlerini görüştükten sonra, onun yanından ayrıldıktan sonra yanına gittiğin herkes, yani misali burası ateştir. Ateş dediğimiz yani yorgunluk, bungunluk, dargınlık, sıkıntının olduğu yer. Huzuru ilahiden geri duruyor adam. Ama kendi iradesiyle değil. Geri duruyor dediğimiz hizmeten geliyor. Aşk için geliyor. Zaten Ehlullah da Miraç'tan bu yüzden döner. Muhammed Aleyhisselam döndüyse ben de dönerim. Evet, burası çok güzel. Bana ruhsat da vermiş kalabilirim. Fakat azimeti tam tercih ederler. Fakat azimet öyle bir şey ki bazen ruhsatı seçmek de azimet olabilir. İslam hukukuna dair biraz araştırma da yapabilirsiniz fıkha dair. Selam ederiz azizler. Ebu Hurmetil Fatiha.